Hemen Bergüzar'ı yayına al.
Bunu. <laughs> Bergüzar hazır mısın? Geliyorum. Ve karşınızda Bergüzar Korel.
Merhaba Bergüzar ben.
Merhaba, nasılsın Bergüzar?
İyiyim. Sen nasılsın Bartu?
<laughs> İyiyim, çok teşekkürler. Bize neler hazırladınız?
E, bayağı oldu biz görüşmeyeli senle, değil mi ya?
<laughs> Evet. <laughs>
Hadi dans et.
Müziği aç, müziği duyamıyorum. Ver müziği, biraz daha ver.
Oyna. Hadi söz yaz.
Hey, işte geldim <laughs> yayınına. Bergüzar sandım çıktı, Hande Yener. Oya. Mavileri çekmiş Melikşah'la.
Woo! Daha iyisini yaparsın.
Saçlarınızı dans ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Çay.
Ne yapıyorsunuz lan?
Merdiven altı. Stüdyomuz var.
Woo! Oha, bayağı kayıt mı yapıyorsunuz?
Kayıt yapıyoruz.
<laughs> Hadi bize şarkı söyle ya.
Dans etsem.
Olur. Yo yo. Uh.
Virüs dans.
Kış kış korona kış kış.
Evet hadi.
İnanamıyorum. Hande Yener'i konuk alıp karşılıklı dans ettiğim bir gün bugün.
Berksan'ın yeni parçası çıktı, onu çal.
Evet doğru. Sağ ol. <laughs> Ya inanamıyorum Bergüzar. Aç şarkını kız, sana da bağlanayım. Allah aşkına seni de dinleyelim. <laughs> Ne olursun. Hadi. Dur ben açacağım senin şarkını. Madem taşikardi geçirdim bir işe yarasın.
Ya seni Allah kahretmesin.
Bergüzar.
Ölüyordum burada.
Ama demeyecektin bana ben seyrediyorum diye. Ben <laughs> seyrediyorum demeyecektin bana. Senin şarkını bulmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun?
Ya boş ver şarkıyı be. Ya bak bir şey söyle. Sen dedin ya Bergüzar yayını alıyor böyle yatıyordu böyle oldum. Allah nasıl bilmiyorum ki. Öyle bir şey olabiliyor sandım o sırada.
Ama ama Hande Yener Bergüzar ben yazmıştı. Ne yapabilirim? Bu fırsatı kaçıramam.
Ay bir anda Berksan, Bergüzar ben diye çıkınca bak elim ayağım birbirine <laughs> ne yaşıyoruz diyorum ya. Başucumda süt sağma makinesi var. Uyumaya çıktım dışarı. Bir anda Berksan, ben Bergüzar diye canlı yayına bağlandım. Abi ne yaşıyoruz diyorum.
Bergüzar ne yaşıyoruzu ben de kendime sürekli deyip deyip duruyorum biliyor musun? <laughs> Bu son elli gündür.
<laughs>
Ve seni çok seviyorum. Herkese çok selamlar ve seni attım. Aa, İnanamıyorum neler oldu ya. <laughs> Aa.